Tımarhanede bu hafta. Aman diyeyim, bu hafta çocukların kulaklarını kapatalım. Yavrum diyelim. Burada AKP'li nezaket sahibi abiler var. Birazdan birbirlerinin içinden geçecekler. Sen duyma. Affedersiniz. Ulan döt diyeni mi ararsın? O mektubu oturma organında buluştururum diyeni mi? Ama çok şükür bizim bu kavgada tarafımız belli. Kavganın tarafındayız. Tarafındayız da ne olmuş? Çoluk çocuğa tarihe not kalsın. Kavganın taraflarından biri AKP'li Mücahit Birinci, AKP eski MKYK üyesi. Diğeri Nedim Şener. Hafızayı yokla, kim olduğunu biliyorsun. İddia o ki Özgür Özel anlatıyor. AKP'li avukat Mücahit Birinci, İBB dosyasından tutuklu iş insanı Murat Kapki'nin yanına gidiyor. Önüne 1,5 sayfalık ifadeyi koyuyor. 2 milyon dolar ver diyor, yapıştır imzayı. Sonra serbestsin. Kavgaya neden tutuşmuşlar diyeceksiniz. Kapki mektubunda diyesiymiş. Ya bu Fuat Uğur'u, Cem Küçük'ü, Nedim Şener'i benim hakkımda yalan dolan atıp tutuyorlar. Onlar ne olacak? O iş bende. Ben senin demiş ekran yüzünü. Bunu duyunca Nedim Şener sen bir derlen. O mektubu dötünüze şeklinde başlayınca konuşmaya Mücahit Birinci, ulan döt, geçen gün seni aradım. Paçadan akıtıp keke küke konuşuyordun dedi. Nezaket deyince aha bu ikisi.
Ve soruşturmasındaki tutuklu iş insanı Murat Kapki'ye gider.
31.07.2025 tarihinde avukat Mücahit Birinci ziyaretime geldi. 1,5 sayfalık bir ifade tutanağını önüme koydu. Bunu imzalayıp ifadede geçen tamamı yalan ve kurgu olan şeyleri söylemem halinde buradan seni çıkartırım dedi. Ayrıca bu iş için benden 2 milyon Amerikan doları para istedi. Getirdiği ifadeyi okuduktan sonra ben kimseye bu şekilde iftira atmam dedim. Kendini bana bir hafta teslim edeceksin, hiçbir soru sormayacaksın. Makyavelist düşün, çıkmak için her şey mübahtır dedi.
Ama biz işin özüne dönersek bir borsa kurulmuş. İBB'den tutuklu isimlere parayı verin, ifadeyi de değiştirin, kurtulun diyorlar. Bu iddialar konuşulurken günün çeşitli saatlerinde Türkiye'de yargı bağımsızdır, hiçbir yerden talimat almaz diyen Adalet Bakanı'na soruldu mesela. Dedi bizim ne alakamız var ya? Tabii canım, Sağlık Bakanlığı dururken.
Bir soruşturma kapsamındaki bir şüphelinin avukatı tarafından işte itirafçılıkla ilgili bir bilgilendirme yapması ve buna ilişkin konuşmalarının yargıyla bir alakası yok.
Ne dedin Uğur'cum? Kapki'yi diyor. O da biliyorsun 3 kere ifade verdi. İtirafçı olmak için. Canım benim. Her dönemin yolunu bulan iş insanı. Uğur'cum da şeyi hatırlatıyor. Kapki'nin diyor kuyruğuna takılırsan, kuyruğun kalanını keserse diyor diğer kısmı ellerinde mi kalır acaba? Hiç bilmiyorum Uğur'cum. Ben daha civcivli bir meseleden bahsedeceğim. Hani az önce kulağını kapattığınız çocuklar var ya, onlara deyin, yavrum deyin. Yüzü kösele olmak nedir bilir misin? Böyle sözcük bulup anlatamazsanız aha da dev hizmet kapınızda.
Halkın oyu Cumhur İttifakı'na değil, Millet İttifakı'na.
Değiştirelim Uğur'cum.
Bundan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımın himayelerinde daha fazla hizmet edeceğime bir kere daha söz veriyorum.
Özlem Çerçioğlu, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı. Topuk topuk kürsüde yerini aldı, rozeti taktırdı.
Yargıdan veya yargılamaktan hiçbir zaman korkmadım. Anlamak başım dik.
Ez cümle, bunların topuklarıyla bizim dil yorulurken onlarınki kösele oldu. Bir de eşinin şirketinin hisseleri tavan yaptı. Anlayacağın yine herkes yolunu buldu kardeşim.
Gönül şunu arzu ederdi. Yani bir insan eğer bir partinin bayrağı altında seçime giriyorsa, değil mi? Ondan sonra o partiyle beraber hareket eder. Ayrılıyorsa da sadece partiden ayrılmaz. Eğer dürüstse o zaman parlamentodan ayrılır, milletvekilliğinden ayrılır. Çünkü bağımsız olarak bu parlamentoya gelmiş birisi değilsin. Olması gereken şey aslında işin ahlaki yönü bunu gerektirir.
Nasıl haklı? Böyle oturaklı abiler yönetecek ki. Oturaklı demişken seni bir abimle tanıştıracağım bu hafta.
Alış faturasını alayım şunu. Faturasını çıkarın domatesin. İşte göster, göster, göster.
Heyt be! Kim kaldı eski oturaklı abilerden? Güngören Belediye Başkanı Hakan Bahadır Beyciğim. Ferasetin, basiretin yürüyen son temsilcisi.
Göster. Başkanım. Hani domates?
Pazara çıkmış, fiyat denetimi yapıyor. Bugün affedersin, kıçın örümcek bağladıysa gözün onu aramasın. Hele şeyi, görüntü veremiyorum burada, hiç aramasın. Enflasyonmuş, şuymuş, buymuş. Pazarda salınmak suretiyle abim meseleyi çözdü.
Ya 20 liraya aldın, 50 liraya satılır mı ya?
Ah benim güzel abim, sen yetkili birine benziyorsun. Bir masaya yumruğu koysan ne dertler var. Şu yap işlet devretçi müteahhitler var. Geçsek de geçmesek de iliğimizi kurutan. Bir de onlar pazarcı gibi de değil ha. Dövizle çalışıyor. Bana bakın bakayım siz desen. Çıkarın sözleşmeleri. Ne aldınız ne verdiniz? Kim halk adına bu sözleşmeleri imza atmış? Böyle enayilik mi olur desen. Çünkü dersen sen dersin. Bir de şu elektrik şirketleri var, özelleştirildi biliyorsun. Affedersin. Öyle bir fatura geliyor ki enerji fonuydu, tüketim vergisiydi, TRT fonuydu. Bir kalem kalem incelesen. Hatta elindeymişken TRT payı için de bir siper olsan. Böyle işin demek suretiyle kapılarına dayansan. Ah abicim, hele o akaryakıt pompası var ya, en çok senin elinde hakkına kavuşur. Ulan litrenin yarısı vergi mi olur desen. Yani denecek çok şey var abicim. Ben içmiyorum. İnşallah sen de içmiyorsundur ama içenin hakkını şey etmek açısından 20 dal sigaranın 17'si vergiye mi gider? Böyle yolma işlemi mi olur vatandaşı diye sıkıştırsan araya. Alem delikanlılık görsün be abicim. Çünkü sorarsan sen sorarsın. Desen misal ya 700 binlik arabayı 3 katına bize kim kakalıyor diye. Ulan otomobilden %70 ÖTV alıp tekneden 0 ÖTV alan Vergi sistemini kim belirledi diye yapışsan yakalarına. Oğlum desen, insan kıçını sildiği tuvalet kağıdına bu kadar KDV öder mi? Böyle soygun mu olur diye bir sorsan. Ağzına mı yapışır abim be? Hemen arkasına da yapıştırsan. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz diye. Pırlantadan özel tüketim vergisi almayıp tüpten nasıl özel tüketim vergisi alıyorsunuz? Canım şeklinde eklesen. Misal Mehmet abimin kapısını çalsan. Ya bu halk saniyede 271 bin vergi ödemiş. Bir göster hele desen. Nereye harcadınız? Bir de her zaman bulamazsın Mehmet abimi. Hazır bulmuşken şeyi de bir iteleseniz. Ya tasarruf tasarruf diyorsunuz. Vatandaşın kemerinde gidecek delik bırakmadınız. Bırakmadınız da bu gözünü sevdiğim tasarruf bir halka mı işliyor? Saraya niye işlemiyor deseniz. Böyle Mehmet abimin gözünün içine baka baka sarayda 40 milyonun üzerinde günlük kim ne harcıyor diye çatır çatır sorsanız. Böyle bam bam bam. Sorarsan sen sorarsın çünkü. Sende o yürek var. Hadi bakalım, bekliyoruz yanıtları. Çok şükür bu haftada yine herkesin birbirine dağıtacağı akıl, sorgulayacağı konu çoktu. Diyanet'in de el atması gereken bir konu var. Aman dediler, tatillerinize dikkat. Helale harama dikkat. Lüksün, israfın sınırlarını zorladınız ya. Bu hafta israf hutbesini dinlerken aklına makam aracında ayak masajı olan Ali Erbaş düşenler. Size de selam olsun.
Domuz yemiyoruz. Çünkü domuz günah. Domuz yemiyoruz. Ama her türlü kul hakkını yiyebiliriz. Bunda problem yok.
Neyi kastettiğini anlamadım canım. Hak demişken gösterelim Uğur'cum. Resmi gazetede dediler, ey halkımız gözünüz açık olsun. Yaklaştırıp iyice bakın. Niye? Sahte diploma ile 12 yıl imamlık yapmış. Evet, kimse fark etmemiş 12 yıl boyunca. Bulurlarsa ufak bir tahsilat işlemi var. 96 bincik para cezası kesmişler. 2 yılda hapis cezası. Mıhyeddin, ferasetine kurban canım benim. Okumaya niyeti olmayan, kim sallar şimdi kitabını, defterini, çalışmasını, sınavını diyen memleketimizin zeka küplerinden biri. Mehmet Bey. Bakmış bir ilan var. 2 saatte diploma. E-Devlet garantili. Yapıştırmış parayı. Aa, bir bakmış 3 saat sonra E-Devlet'e inşaat mühendisi. Bana bak, nereden hallediliyor bu iş diye İçin bir gıcıklandıysa gıcıklanmasın. Sen sinirlenmeye devam et. O değil de nerede benim Hakan abim ya? Yine senin gücün, kuvvetin, cesaretin lazım oldu. Bu çetelere nereden alıyorsunuz lan bu gücü diyen feraset lazım. Yine ne olmuş? Nüfus müdürlüğü memurları. Senin benim kimliklerimizde yabancılara pasaport ve kimlik bastırıp satmış. Bir sıfatımızı değiştirmişler, bir de parmak izimizi. Elinde bir donu kalan güzel kardeşim. Sen kendini bir yokla. Orada mısın acaba diye. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.